Merhaba, ben Petek. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yapımı çok kolay, modası hiç geçmeyen, tüm giysilerde, şapkalarda kullanılabilecek kahve çekirdeği modelini anlatmak istiyorum. Kahve çatlağı diyen de var. Modelin kurulumunu şu 3 tane burduğumuz ilmek dışında kenarlarına yapacağınız ters ilmek sayısı belirliyor. Ben bu örneğin arasına ikişer tane ters koyuyorum. O yüzden de başlangıç sayım 5, 5'in katları ve artı 2 ilmek oluyor. Şu kenarındaki 2 ters için. Siz eğer birer tane ters koymak isterseniz o zaman 4'ün katları artı 1 ilmek atabilirsiniz. Yapımına geçelim. Ben şimdi 32 tane ilmek attım. 30 tanesi örneklerim için, 2 tanesi de kenar için. Alt sıraları başlamak için lastik yapmak gerekiyor. Çünkü haroşayla biraz büzülüyor örnek. Şimdi ben şöyle bir ters bir düz olarak bu sırayı öreceğim. Yünlü bir ip kullandım. Bunu da yünlüyle örüyorum. Sıra sonuna kadar böyle bir ters bir düz olarak koyalım. Örelim. Sonra hemen örneğin kurulumuna geçelim. Ben hemen örneği başlıyorum. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Başlangıçta 2 tane ters örüyorum. Sonra 3 tane düz ilmek, 2 ters, 3 tane düz. 2 ters, 3 düz.
3 tane düzü örünce kenara 2 tane ters gelmesi lazımdı. Onları da ters olarak ördüm. Şimdi bu sırada düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz sıra sonuna kadar örelim. Burada tabii artık 2 düz, 3 tane ters öreceğiz. Evet, sıra sonuna kadar böyle örelim. Bu sırada hemen örneğimizi koyuyoruz. Kenardaki iki tane tersi ters olarak ördüm. İpi öne aldım. Şimdi bu üç tane düz ilmeğin en sondakini sağ şişime takıp diğer ikisinin üzerinden atlatıyorum. İlkini düz olarak örüp ipimi öne alıyorum ve diğer düzü de örüyorum. Ortada bir tane artırmış olduk. Hemen iki tane ters, İpi öne aldım. En sondaki düzü diğer ikisinin üzerinden geçirdim. İlkini düz olarak örüyorum. İpimi öne alıp tekrar düz olarak örüyorum. Bir tane kesiyorum, bir tane de ortada artırmış oluyorum. Kesme demeyelim de azaltma diyelim. İki tersi ördüm. 3 tane ilmeğin sondakini en sağa geçiriyorum.
Birini ördüm, ipi öne alıp bir tane daha düz ördüm. Böylece artmış oldu bir tane. Kalan düz ilmeklerimizi de yapalım. Arka sırada gene kenardaki iki tane düzümüzü örüyoruz. 3 tane tersim olması lazım. Birini ördüm, birini dolamıştım zaten. Onu da normal ters gibi örüyorum. 2 düz, ters, bir tane arada doladım ve diğer ters. Evet, örneğimiz artık hep bu şekilde. Şimdi bir sıra böyle gidip bir sırada geri geleceğiz. Gördüklerimizi gördüğümüz gibi düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğiz ve tekrar örnek koyma sıramıza geleceğiz. Şimdi bir sıra gidelim, bir sırada gelelim. Örneği tekrar koyma sırama geldim. Şimdi büzdük sonuna kadar, bir sıra geldik, döndük, tekrar başa geldik. Örneğimizi tekrar koyuyoruz. Kenardaki iki tane tersi ördüm.
Şimdi 3 tane düzden sonuncusunu alıyorum. 2 düzün üzerinden atlatıp şişe geçiriyorum. İlk düzü ördüm. İpi kendime aldım. Tekrar düzü ördüm. Azalttığımı artırmış oldum. İlk örnekte yaptığımız gibi bir değişiklik de yok. Bu ip hep böyle kopuk çıktı. Evet, ikinci örnek sıramızı bitirmiş olduk. Örneğimiz bir sıra büzme, 3 sırada gördüğümüz gibi örme şeklinde. Bakın böyle örüldüğünde çok güzel duran ve çok da kolay bir örnek. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.